Aynen.
Güzel.
Hediye bitti mi senin Min 14 görevin?
Bitmiştir herhalde dayım, bilmiyorum. Çünkü bir sürü kişi öldürdüm Min 14'le.
3'tü çünkü.
Ne?
Görevi vardı da 2 kişi öldürmek. Sen onu yap.
En az 3 kişi öldürdüm dayım.
Milyon 4 ya.
O zaman kesin bitmiştir görev. Sana bir M249
Onu ben şey yaparım. Görevler sorun değil. Onu şey yaparım ben gün içinde. Puh.
Haritaya bak benim nereye atalım?
MYLTA'ya gideriz yine.
Kim atlıyor? Kim atlayacak? Yok mü?
MYLTA.
Hadi Dayko temizleyelim oraları.
Haydi.
Hadi incanlar. Ya mermi yok ya.
Var mı heyecan?
Bu kadar sefil bir oyun olabilir mi ya?
Az önceki oyun.
Birazcık ayakkabıyı çıkarayım atayım tavada.
Böyle insanlarız ve mermisiz kaldık ya. Düşün.
Gerçekten çok fakirdik önceki oyun ya.
Ama bizim hatamız şey yapmadık. Top yapmadık. Direkt saldırdık şeye. O civardaki
Saldıracağız tabi. Bıraksak kaldıracak çünkü abi. Öyle durumlarda rushlayacaksın, adam kaldırmadan indireceksin adam baştan.
hiç kimseyi görmüyorum atlayan. Biri yok gibi görünüyor buralara.
Ben hızlı hızlı düşüyorum.
Hadi artık ya. Nerede benim M416? Buraya koymuştum ya. Hı, buldum bak, gördün mü? Konuştum ve çıktı.
Geliyor.
Konuştum ve çıktı.
Bunu söylemedi senin kadar işte.
Daha holografiyi nereye koymuştum onu unuttum.
Yaşıyor mu? Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun diye.
Arkama tavan buldum ama bir de elimde pompalı var.
Düşman görseniz haber verin, koruyabilirim sizi.
Ben hala daha dürbün açınca hareket edemiyorum.
Ayarlarına bakarız Zayko.
Olur. Ben hep dürbünsüz oynuyorum zaten.
SKS var burada isterseniz.
Hayır orada yaptığın neydi onu anlamadım.
Kimin?
Senin bir şey mi aktif ettin?
At. Dışarıya çık da gör. Demiri ateşledim.
Bir şey mi gibi? Bir şey buldum, nefes buldum.
Silahı hiç olmayan birisine M762 verebilirim.
Ama bu neme lazım? Oyun kullanıcısı oyun. Oyun
Onu ben de fark ettim.
Evet.
Bir ah dedim, her yerden geldi ah. Kendi sesimi duydum yani.
Benim dediğim karşıdaki duvarlar fırladı.
<laughs>
Bak çocuk uçmadan yapınca da ediyor ama uzak kaç diyor yetişiyor ama bir tane yakıt var bu. Haritaya baktıktan sonra da biliyorum. Belki orada kişi aldım.
Dağılın.
O kişi
Araba var burada istersek. Jeep.
Türkiye.
evet, sen maşallah her yer sövüşlerini söylüyorlar.
AK-47 var. Ya bir dakika, bu arada silah ihtiyaç durumunuz ne?
Ben de bir tek mecbur
Ben fullüm.
Tamam, yani silah falan ihtiyacı olan varsa biri söylesin.
760 var mı? Böyle bir tablo.
Bro ben sana atarım 762. Bir 60 tane var.
Seni yumrukla öldüreceğim. Gel buraya.
Kar ve 6x'im var.
Hani?
Bro gerçekten sniper çok hoşuma gidiyor. Aa.
Burada kapat.
Şimdi ben
Şimdi yanından bırakıyor.
Demir mi var? Demir şey mi buldun?
bak şimdi Scarella dürbün açınca hareket edemiyorum. Ama Kar 98'i açınca edebiliyorum.
Bir şey oldu senin ayarlarına galiba dayım. Oynadın mı ayarlarına hiç?
Hayır ama yine de kötü değil. Sniper'ın öyle olsun da.
Gülüm yapacaksan takılmayacaksın canım.
Ne zaman yaptın Abdullah?
Dürbün isterseniz veririm ha.
Burun da Ben de Bir tane fena değil de şey.
Dayıcım sende ne vardı? Kar mı vardı?
Bende Scarel ve Kar var.
Tamam şimdi atarım sana dürbün.
6x var bende.
Of. Dürbün isteyen varsa haber versin, veririm.
Ben 7.62 atarım sana da.
Yok istemem 762. Tamamdır.
Bana ben
Ben hepinizi toplayacağım şimdi.
Ay, değil. Sen kediden bize mesaj mı vermek istiyorsun değil? Dağılık mı diyorsun yani?
Bro dur yanına atlayayım. Seninki daha iyiymiş. Daha iyi.
Hadi bakalım. Mermi atıyorum 762 düzeltiyorum 762 mermi atıyorum yere, isteyen var mı? Attım.
Ben de attım. Hadi.
556 fazla olan varsa alırım birinde. O ne ya? Adam mı var?
Bombalıyor bir yerler.
Tamam.
Fake atmış bize. Fake atmış. Tehlikeli adam. Bro bize doğru gel.
Demek fake atmış ha? Şimdi bak o zaman. Bak şimdi fake'i göstereceğim ona, sen bekle. Bir dakika ya. Benim. Tamam mı? Bitti mi? Şimdi atar fake'i lobide.
Bu
Şimdi beni izliyorsa ben bir de ona dans edeyim.
Ben geride seçtim, buradayım, devam ediyorum.
Oy be DP yes be.
5.
İsteyene 556 atabilirim.
Ben. I am.
Attım ver. Holo da attım.
MP dürbünlü güzel ama halledeceğiz.
Gene mi var biri? Demek fake atacak ama bize.
Geliyor. Geliyoruz bu.
Ne oldu? Abi fazladan aparat bulursanız alırım. Dikey tutamak, kompaktör, uzun şarjör.
Ben atmıştım ölümlü oralara bir şeyler.
Bir tane aldım. Bir tane daha isteyeceğim.
Şuraları lootlarız.
Hadi bakalım.
Aynen. Takılmaz ki şu an.
Drop attı, airdrop.
Hani?
Neyse.
Marked a location.
Yakın mı, gidelim mi?
Ya boşver bırak.
Tamam bro. Aynen.
O airdrop sahiplenilmiştir ama muhtemelen. Neyse bir geç oradan istersen ama bu kadar zamanda onu boş bırakmazlar.
Bir.
Çivilerini sökmeye başlamışlardır hatta.
Tabii ki ya.
Temizlemişler burayı.
Hedi bakar mısın? Şey var mı öyle bir yeri? Varsa uzatacağım.
Yok, görmüyorum. Yok şu an. Temiz. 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 Hadi uç bak. Uç bak.
Temizlememişler. 8x ve MK14 buldum.
Dedim ya temiz diye.
MK14
Duymadın mı?
duydum duydum.
Dur bir dakika, MK'yı alamadım.
Tamam. Bende kar var. 6x atarım sana şimdi.
Tamam. Önce bir git uzağa. Sakinleşelim dayım. Sonra.
Suyu var mı senin? Yoksa
Alalım.
Önce bir git bir yere dur.
Ha,
Sakinleşelim.
Alım çok kötü.
aynen bura uğurlu mekan.
7.62'si olan varsa alırım. Fazla.
Gez arayayım, eğer yok getireyim sana. Veririm. 60 tane 90 tane atarım ben.
I got supplies.
İşaretledim.
Şanstan buldum. Uzun şarjör falan bulursanız alırım.
İstersen şunu al.
I got supplies.
MK'ya.
I got supplies. I got supplies.
Dayı 762 bulabildin mi? Yok bro.
Kim o atan?
Bu araba geçiyor yanımızda. Ve durdu. Sıkıntı olacak beyler, dikkat edin.
Bir temiz. Bir temiz.
Bütün hepsi patladı abi. Direkt 3 kişi patladı arabada.
Çok iyi.
Arabada 3 kişiyle beraber patlattım. Öyle yazdı yani.
Çok iyi.
Yalnız diyorum bunlara spreyime yaklaşmasınlar. Tehlikeliyim sprey konusunda. Affetmem. Bir spreye bakar.
Daha 762 buldun mu diyor bro.
Buldum buldum, teşekkür ederim. Şimdi bunlar kesin benim için şey demiştir az. Şifre falan. Bunlara bir dans edeyim ben de rahatlasınlar. Hu hu. Şunlara bir dans edeyim ben. Evet, 4 numara istersen cam bas. Hop, biri mi var?
Yanlışlıkla yapmış.
Evet. Daim ufak bir yere git, sakinleşelim. Alan versin.
Evet bence biraz bekleyelim. Oyun aksın. Oyun aksın, oyuna göre şey yapalım.
Bura.
<laughs> Tam tepenin üstünde durdu hayvan. <laughs> Tamam. Yılbaşı ağacı gibisin.
Yatıyorum ha. Yatıyorum ha.
Buraya dürbün atıyorum. 3 ve 4. İsteyen olursa alsın.
Nerede?
O ne be?
Ben varım, ben top. Hadi. Edi helal olsun.
Burak oynuyor ya artık. Oynuyor. Çok uzun, uzun vakit ayırıyor Burak. Orada bir kişi var, tavşan gibi sekiyor ha. Gördünüz mü onu?
Evet.
Bekleyin. Bomba atıyorum. Kim geliyor beni rushlamaya o piçi?
Siz rushlayın, ben 4 numaraya kaldım.
Dayko.
Bro indirin.
Ne yapayım? Karşılaştık, ben onu indirmesem o beni indirecekti.
Adamı mı kaldırıyordu o?
Yok şey değil. O ama yok, bunu alsam da bir hikaye değil bu.
Beyaz. Bir dakika, beyaz elbisesi mi vardı?
Çıplaktı evet.
Hı?
Çıplaktı çıplaktı.
Biri var şu an, kaçtı buradan.
Niye?
Nerede bir var?
M416 vardı burada. Beni korur musunuz?
Neyse.
Ben yerden mühimmat topluyorum ha.
Allah Allah, çok ilginç. Neyse. Çok ilginç.
Drop çözelim. Sana M249 bulmak lazım.
Yok bir şey değil, sorun değil.
Bir saniye mühimmat almaya çalışıyorum. Soruyor ama.
Yok sıkıntı yok. Ben Ecem'i aldım.
Tamam. Tamam abi. Neredesiniz? Geldim. Yok. Ne buldum da? Temizledim adamın üstüne. M416 buldum. Adamın üstüne alayım dedim.
Güzel.
O adam nereden geldi oraya ya?
Sakız kullanıyorum ha.
O adam gelmedi. O sonradan oradaydı herhalde. İlkten oradaydı o adam değil mi?
Ben onu en başında gördüm. Ben ona bilmiyorum siz gördünüz görmediniz mi? Ben ona salladım, o koştu ağaçların arkasına gitti. Ondan sonra dedim ki sen bomba atıyorum dedin ya. Ben zannettim ona attım bombayı. Baktım farklı tarafa attım. Gittim. Göğsünden aldım ben dedim.
Ben Ecem'i indirdiği vakit fark ettim orada biri olduğunu.
Zıplıyordu galiba.
Ben bana zıpladım böyle gibisinden ama elinde silah var ha.
Köprüyü mü geçeceğim? Aman Allah'ım dayım.
Bakıyorum ki ben. Bu arada 3 kişi geldiler ha.
Hadi sessiz sakin bir yere git dayım, tamam.
Tamam.
Evet ya 3'ten 2'ye düşerler.
Ortalara doğru git. O ne? Bir.
Benim sorayım. Ya bu ayarlar sıfırlandı.
Abi.
Ayarlar sıfırlandığı için daha toparlayamadım bu atış mermileri şeyleri. Duralım mı öyle isterseniz?
Aynen.
Güzel bir tepe.
Ben bir saniye oyunu aşağı indirip ekranı siliyorum 2 saniye.
Ben de öyle uzun menzil silah mermi yok. Pardon. Yok ve 400 almışım ben, farkında değilim o saatten. Artık bakalım bir yerlere. Aracımız var.
Gezelim bakalım.
Drop düşmüş buraya.
Marked a location.
Hani geliyorum.
Hep birlikte gidip bakalım deseniz bakalım hep birlikte. Bir iki gitmeyelim çünkü çözmüş adam orada olabilir.
Gidelim.
Kim o?
Aha.
Atan var.
Tamam gördüm.
Ben görmedim ha. İyi.
Yalnız neresine vurduğumu gördün mü?
İki rakip.
Yok sadece ben adamı son saat gördüm.
Aa.
Bacaklarından vurmaya başladım yukarıya doğru biçeyim diye.
Aşk olsun. Ben yukarıdan aşağı doğru denedim. Ama ilk mermi de gitti.
Hı.
O ne ya?
Ne?
Ho, ho, ho. Ses geliyor.
Benim.
Abi çok güzel yerimizi güzel belli ediyorsun ha. Like Kodur da geliyor.
Tamam. Aha drop.
Üstümüze.
İki kişi kaldı be zaten. Çatışma var.
Bana sallıyor. Geldim sizde.
Tamam bırak geldim.
Ben gördüm E140'da ağacın arkasında.
Ben korunuyor muyum şu anda ondan?
Tamamdır tamam aldım ben rahat.
Birini temizledim.
Rahat rahat aldım ben tamamdır.
Ha, yeşil kıyafet diyordu. Onda yeşil kıyafet var ha.
Tamam tamam aldım rahat.
Bir kişi kaldı. Allah'ın sesi o da bizden dördümüzden alamaz yani bu oyunu.
Dur abi bir dakika da ses duymuyoruz ha şu an. Bu adam pusuyor ha, bizi gördü.
Pussun bu ölenin de arkadaşı olabilir. Toplu durursak yine bir şey olmaz. Birimiz atarken yerini belirler, diğeri temizler.
Olmaz işte. Dördümüz başlayıp dördümüz bitirmezsek o iş olmaz.
Abim olmazsa da olmaz yani. Ne yapacak şimdi?
Hacı bir kişi arkada bırakırsak o iş olmaz demektir.
Gönül istemez ama ben tavşan gibi sekiyorum. Genelde bunlar gelir beni vururlar şeyde sağda solda.
Tamam. Biz tepedeyiz, yukarıdayız zaten. Avantajımız var.
Zaman bekleyeceğiz.
Bu adam yatıyor abi yerde. Bizi biliyor burada olduğumuzu ve yatıyor yani.
Önden çatışmayı gördün zaten. 56 oldu ortalık. Yani muhakkak.
Oha bana ateş ediyor.
Tamam.
Hep bana ateş ediyor ya.
Hep bana hep bana ya. Niye öyle ya?
Gerçekten ya. Kim olsa bana ateş ediyor.
Lütfen konum atar mısın Ecem gördüysen?
Biri mi ateş ediyor?
Tamam gördüm.
Bir tane vurdum.
Geliyorum bana bak.
Ben ağacın sağına bakıyorum.
Kimi vurdu?
Sen soluna bak.
Konum atın.
Solu bende.
Marked a location.
Tamam ben sağına bakıyorum tamam.
Tamam.
Bu adam bizi alır, haberiniz olsun. <laughs>
Ben bir tane oturttum adamı ama ölmedi.
Ben de bir tane oturttum nasıl? Sana bakıyor.
Bir tane oturttum yine.
Tamam bana bakacak şimdi muhtemelen.
Sağa çıkmış.
Bana çıkacak muhtemelen bekle. Ağacın sağına ateş etmeyin lütfen.
Sniper'ı var. Yeşil kıyafet giyiyor ona göre. Orta biri değil ona göre.
Öyle bir ayarladım. Tam zıpladığında vurdum da.
Bir dakika.
Peşinde miyiz? Düşüyor muyuz peşine?
Yok hayır o bize gelsin.
Hadi hadi.
Ha?
Bence rushlayabiliriz. Zırhını erittim şurada.
Ben gidiyorum.
Hadi.
Muhtemelen şeye gidecek. Yolu karşıya geçmeye çalışacak ha.
Bizden de çok önde. Karşıya da geçebilir ha. Görürseniz kahramanlık yapmayın. Yer söyleyin.
Allah kahretsin adam yok. Bu çocuğu.
Eziyet ederim. Ha.
Kim attı?
Ecem atıyor ama nereye atıyor? Konumu atsanıza lütfen görüyorsanız.
Watch out!
Nere? Aa, işaretledi bir yere ama.
Tamam.
Aa evet burada ben de.
Ben hala da yeri görmüyorum ha.
Harikasınız.
Temizlemiş.
Harikasınız.
Dayı her videomda sonuncuyu ben sniper'la indirdim.
Oo, Invader'a bak 8 leş. Yuh be.